Nereye gittim? Baba bak nasıl gidiyorum.
Sen babanı kaybettiğinde nasıl hissetmiştin?
Ay. Bak. Nereye gittin öyle? Ben öyle yapayım mı? Sen bak şimdi.
Ayakta yap ayakta.
Hani
Ayakta yapıyorum. Ayakta yapayım. Tamam.
olur ya böyle.
Baba ayakta yapmaya çalışıyorum ben.
Filmlerde bir ırmağın üstündesindir.
Baba şimdi oraya gideceğim.
Her şey çok güzeldir.
Aa! Baba nasıl kaydı?
Kuşlar öter.
Bak böyle kaydı şuraya.
Güneşin ışıltısı,
Evet hadi bir daha. Başka bir şey yap şimdi.
suyun şırıltısı, her şey, her şey çok güzel.
Baba gerçekten
Sonra
Ebru'ya da atın da sehpasını görsün.
ben çıktım.
Aferin.
bir ses duyarsın.
Ya yapayım mı şu anda baba?
Bir gürültü.
Yapayım mı?
Bir de yüzüstü
Ama
Yap yap.
kay.
Çok eğlenceli.
çok farklıdır diğer güzel
Abi enerjisini nasıl atacak şimdi biliyor musun burada?
Şelale.
<laughs> Kalktı ayağa. Hadi bebeğim hadi düşebilirsin
Bak.
şelale.
yapabilirsin inanıyorum sana.
Oh!
Ama uçurum da bir yandan.
Kaydı.
Derin böyle kay.
Ne yaparsan yap, kaçamıyorsun.
Böyle ellerini böyle aç.
Düşüyorsun işte.
Bırak aşkım bırak bir, bir dakika ya.
Ondan sonrası bir süre
<laughs> Hemen de kalktın ayağa.
hatırlanmıyor bile.
Otur oturduğun yere. Bir bırak.
Ben ne yapmışım, ne etmişim hiçbir şey
Baba.
Tutturamıyor ama.
hatırlamıyorum.
Oraya çık.
O az daha uğraşsa olacak
Dört
Koltuğa çık.
yani.
günüm kayıp.
Koltuğa çık. Yüzüstü kay.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Koltuğa çıkıyorum.
Kızım niye yandan çıkmıyorsun da tersten çıkıyorsun?
Sonra nefes almak isteyeceksin bir zaman.
Baba ayakta kayacakmış o.
Karnın acıkacak.
Hadi bu sefer gidiyor. Hadi.
Uykun gelecek, uyumak isteyeceksin.
Aa, Kayıyorum.
<laughs> Kaymadım bak diyor. Bak tut.
Sonra diyeceksin ki,
<laughs> Çok iyi ya.
ulan senin baban nefes almıyor lan.
Sal. Bırak.
Sen nasıl acıkırsın? Sen nasıl uyursun şerefsiz diyeceksin.
Güzel anlatmışlar yani.
Sonra anlayacaksın ki
Çok iyi ya.
dışarıdaki hayatla içindeki hayat ölüm ölüm tanımıyor aslında.
Ne?
Derin ters yapıyorsun ondan öyle.
Devam edebilmek için ne gerekiyorsa onu yapıyor hayat.
Ters çıkmaya çalış, arka arka çıkmaya çalış.
Kardeşlerin öldüğünde?
Öyle yapabilir miyim? Kaydım.
Akşın öldüğünde?
Yapmam gerekiyor.
Bir yerden düşeceksin derin. Aha ayaktasın evet. İşte bu. Evet.
Bak dinle. Dinle.
Kayamadın mı?
Duyuyor musun?
<laughs> İşte bu.
Uğultuları.
Bu. Aferin sana.
Devam ediyor.
Heh bak çıkmayı göstereceğim bak.
İnsanlar.
Gel bak. Böyle. Dokun. Koy ayak kaldır ayaklarını.
Sen de bir gün onlara katılacaksın.
İttir kendini. Çık çık çık. Ha?
Bugün değil.
Ayaklarını da kullan ayaklarını. Ayaklarını da böyle.
Ama bir gün
Böyle böyle çıkabilirsin.
tekrar.
Ayaklar hep böyle çalışıyor ya.
Helal olsun lan. Şurayı da atla. Aa şey yapma lan.
Bak.
Kayıp düşmeden geçti ya.
Wow.